Gençler merhabalar. Şimdi destek hareket sisteminin sonuna geldik. Son videomuz. Ne anlatacağız burada? Destek ve hareket sisteminin hastalıklarından ve destek hareket sisteminin sağlığını nasıl koruyacağımızla ilgili bilgiler vereceğiz. Şimdi hastalıklarla ilgili soru çıkmadı ama müfredatta var. Çıkabilir mi? Çıkabilir. Onun için kolay zaten. Bu videoları da lütfen kaçırmayın. Hangi sistem olursa olsun hastalıklarla ilgili bilgileri de dinleyin arkadaşlar. Evet, ilk destek hareket sistemi hastalığı kırık. Günlük hayatta çok duyduğunuz hastalıklar zaten bu sistemde göreceğiniz hastalıklar. Çarpma, düşme, vurma gibi darbeler sonucunda kemik bütünlüğümüz bozuluyor arkadaşlar. Biz işte buna ne isim veriyoruz? Kırık ismini veriyoruz. Kırılan kemiğin bulunduğu bölgede şişme, ağrı gibi, ödem gibi durumlar söz konusu olabilir. Özellikle arkadaşlar kemikleri anlatırken demiştik ki kemiklerin osein diye bir ara maddesi var ve bu osein ara maddesi arkadaşlar yoğun miktarda inorganik madde içeriyor. Ama yine organik madde de bulunduruyor. Çünkü organik madde bulunduğu yapıya esneklik sağlıyordu. İnorganik madde ise sertlik sağlıyor. Şimdi bizim yaşlanmaya bağlı olarak kemik yoğunluğumuzda ara maddede ve yine hücrelerinde azalmalar söz konusu oluyor. Bundan kaynaklı da arkadaşlar o bölgede inorganik madde miktarı çoğunlukta kalıyor. Benim yaşlanmaya bağlı olarak bu yüzden kemik kırılganlığım ne yapmış oluyor? Artmış oluyor diyeceğiz. Hani derler ya yaşlananların kemikleri zor kaynar yaşlılarda. Evet doğru, sebebi arkadaşlar dediğim gibi kemik yoğunluğunun azalmasından, kemik doku yoğunluğunun azalmasından kaynaklıdır diyeceğiz. Geldim bir diğer rahatsızlığıma, çıkık. Burada oynar eklemlerden bahsetmiştik aslında daha önce. Tam oynar eklemlerde hatırlayın arkadaşlar. Lifler falan vardı, onları ligamentler birbirine bağlayan, kemik dokuya bağlayan kısımlar. Bu oynar eklemler arkadaşlar zarar görmeye başlayınca, yani zorlanmaya başlayınca kemiğin eklem yerinden ayrılması, bu bağların kırılması söz konusu, kırılması demeyeyim de bu bağların yırtılması söz konusu oluyordu. Ligamentlerin yırtılması söz konusu oluyordu. Ya da zarar görmesi diyelim. Buna biz çıkık diyoruz arkadaşlar. Yani eklem bölgesinin kemik dokudan ayrılması gibi düşünebilirsiniz. Düşme ve kontrol dışı hareketler çıkığa sebep olabiliyor arkadaşlar. Çıkık olan bölgede hareket yeteneği azalmış oluyor çünkü kemiği kontrol edemiyor. Şişme ve ağrı yine burada oluşacaktır diyeceğiz. Özellikle uzun kemikler arasında bulunan bilekti, diz kemikleriydi, omuz kemikleriydi, parmak kemikleriydi. Bunlarda çıkık çok yoğun bir şekilde olabiliyor. Yani en çok bu bölgelerde çıkık gerçekleşiyor diyeceğiz. Geldim burkulmaya.
Burkulmalar da yine arkadaşlar eklem bağlarının zorlanması sonucunda meydana geliyor. Ligamentlerde kısmen yırtılma ya da kısmen kopmalar oluyor. Tamamen kopsa eklem yerinden oynayacak. Bunda ise kısmen zedelenmeler meydana geliyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu bölgede yine şişmeydi, ağrıydı söz konusu olabiliyor. O bölgedeki o liflerin mutlaka ne yapması lazım arkadaşlar? Yenilenmesi gerekiyor ki tekrar normal bir hareket yeteneğine sahip olabilelim. Burkulma genellikle yine bilekti, omuzdu, dizdi, parmaklarda bu bölgelerde, yani tam oynar eklemlerin olduğu bölgelerde olacaktır diyeceğiz. Yine günlük hayatta çok duyduğunuz menisküs yırtığı. Menisküs denir ona ama aslında menisküs yırtığıdır. Menisküs bir yapıdır çünkü. Diz eklemlerimizde bulunuyor. Diz ekleminde kıkırdak dokudan oluşan yapıya biz menisküs diyoruz. Bu yapı zarar görürse, bu kıkırdak doku zarar görürse, burası yırtılırsa arkadaşlar o zaman menisküs yırtığı dediğimiz hastalık meydana geliyor. Diz eklemlerinde olduğu için dizde ağrılar söz konusu oluyor arkadaşlar. Kişi özellikle yürüme, merdiven çıkma gibi faaliyetleri yapamıyor. Çünkü çok ciddi ağrı hissediyor. O yüzden bunu yapamıyorlar. Tedavileri var mı? Tabii ki de var arkadaşlar. Menisküs ameliyatlarını falan duymuşsunuzdur. Ha bu arada söylemedim ama kırıkta da mesela tedavi var biliyorsunuz günlük hayatta. Alçıya alınıp o nokta kaynaşabiliyor arkadaşlar. Ama doğru kaynaşması önemli. Çıkık yine yerine takılabiliyor, sarılıyor ve bir süre o bölgeyi kullanmaman gerekiyor ki yenilenebilsin. Burkulma da aynı şekilde. Menisküs yırtığı da arkadaşlar dediğim gibi ameliyatla, küçük operasyonlarla halledilebiliyor. Ama yenilenme yani tekrarlanma olabileceği için özellikle futbolcularda falan futbol hayatlarını bitirebiliyor. Öyle de ciddi sıkıntılar sporcularda yaratabiliyor. Geldim kireçlenmeye arkadaşlar. <clears throat> O da bir rahatsızlık. Kireçlenme, kalsiyum karbonat gibi inorganiklerin eklem bölgelerinde birikmesi sonucunda meydana geliyor. Bu inorganikler o bölgelerde birikince o eklem bölgeleri hareketini yitirmeye başlıyor arkadaşlar. Biz bunu kireçlenme diyoruz. Yani mineral tuzlarının hareketli eklemlerde fazla birikmesiyle ortaya çıkan bir rahatsızlıktır diyeceğiz. Kireçlenmede de yine ameliyatlar var. Kireç temizlenebiliyor o bölgede. Ama eskisi gibi bir hareket yeteneği maalesef kişi kazanamıyor. Onu da belirtmiş olalım. Bel fıtığı var. Bunu da günlük hayatta çok duymuşsunuzdur. Bu omurgalarımızın arasında diskler vardı arkadaşlar. O omurlar arasındaki o diskler, hatta hatırlayın onlar o yere oynayan eklemlere örnek vermiştik. Bel omurları arasındaki bu diskler kaydığı zaman arkadaşlar bazen yerinden kayabiliyor. Kaydığı zaman özellikle siyatik sinir gibi sinirleri sıkıştırabiliyor. Bu durumda da arkadaşlar bu sinirlerin hareket kabiliyetleri, bu sinirlerin iletim kabiliyetleri azalıyor.
Özellikle siyatik sinir sıkışması olduğunda arkadaşlar bacakta falan ağrı hissedersiniz bel fıtığında. Sebebi o. Çünkü siyatik sinir ne yapıyor? Ayak baş parmağına kadar iletilen büyük bir sinirdir demiştik. O sinire bir baskı olursa arkadaşlar, işte fıtık dediğimiz rahatsızlık o oluyor. Sinire baskı olduğu zaman o zaman ciddi ağrılar hissedebiliyor kişi. Ameliyatlar var. Ama çok genç yaşta önermiyor doktorlar sinir dokuya zarar verebileceği için. Fiziksel aktivitelerle bu kaymayı minimuma indirmeye çalışıyorlar, ilerlemesini önlüyorlar. Yine yerçekimsiz alanda arkadaşlar disklerin tekrar yerine oturtulması ile ilgili çalışmalar vardı. Yıllar önceden beri var olan çalışmalar vardı. Çok ciddi pahalı bir yöntemdi ama öyle bir tedavi yöntemi var olduğunu biliyorum. Evet, bel fıtığı da böyle. Geldik şimdi krampa. Kramp nasıl bir hastalık? Ani ve ağır kas hareketleriyle kas hücrelerine yeterli besin ve oksijen gidemiyor arkadaşlar. Bu durumda da orada laktik asit fermentasyonu başlıyor ve benim kaslarım kasılı halde kalıyor. Biz buna kramp ismini veriyoruz arkadaşlar. Sonra laktik asit oradan tabii uzaklaştırılacak falan filan, kramp durumu ortadan kalkacaktır diyeceğiz. Ve bir diğer hastalığımız osteoporoz, kemik erimesi arkadaşlar. Kemik erimesi birçok sebepten olabilir. Genetik faktörler etkili olabiliyor. Hormonlar etkili olabiliyor. Yaşlanma zaten direkt olarak etkili oluyor. Yaşlanan bireylerde çünkü kemik hücresi sayısı azalmış oluyor. Hücreler yıkıma uğruyor veya D vitamini eksikliği. D vitamini çünkü kemik gelişiminde çok önemliydi. Bahsetmiştik kemikleri anlatırken. D vitamini eksikliği ya da işte kalsiyum, fosfor gibi minerallerin eksikliği de arkadaşlar kemik erimesine sebebiyet verebilir. Yani beslenme çok önemli burada ve güneş ışığı çok önemlidir diyeceğiz. <clears throat> Genel olarak eklem rahatsızlıklarına baktığımızda genetik ya da çevresel faktörlerle oluşabiliyor arkadaşlar. Bu durumda eklemin faaliyeti kısıtlanıyor. En sık rastlanan eklem rahatsızlıkları romatizmal hastalıklardır arkadaşlar. Eklem iltihabı, eklem romatizması gibi rahatsızlıklardır. Bunların tedavisi var. Özel kortizollü ilaçlarla bağışıklık sistemimiz baskılanıyor ve bu şekilde iltihap kurtulmaya çalışılıyor. Yine genellikle eklem bölgesinde kıkırdak yapının zedelenmesi çok sık görülen eklem rahatsızlıklarından, eklem bölgesindeki sıvı kaybı sonucu eklemin görevini yapamamasından kaynaklı da arkadaşlar eklem rahatsızlıkları oluşturulabiliyor. Mesela hatırla tam oynar eklemlerde ne vardı? Sinoviyal zar vardı, içinde sinoviyal sıvı vardı. O zar yıpranırsa, sinoviyal sıvımız arkadaşlar azalırsa o zaman eklem bölgesinde kemikler birbirine sürtmeye başlıyordu. Bu da ciddi bir rahatsızlıktı diyeceğiz. Eklemlerde yine çok fazla ileri derecede bir hasar varsa o zaman protez dediğimiz yapılar takılıyor arkadaşlar. Yapay eklemler. Bu da sorunu çözebiliyor.
Evet, hastalıklarımız da böyle. Şimdi bir de destek hareket sisteminin sağlığını nasıl koruyacağız? Biraz da onun hakkında konuşalım. Bir kere spor çok önemli. Fiziksel aktiviteler arkadaşlar. Kas sistemimin ve iskelet sistemimin korunması için spor rutin olarak yapmam gerekiyor. Yine sağlıklı beslenmek. Mineral, kalsiyum, fosfora ihtiyacım var demiştim ya, D vitaminine ihtiyacım var demiştim ya. İşte bu vitamin ve gerekli olan minerallerin alınması için sağlıklı beslenmemiz gerekiyor. Aslında bütün sistemler için bu gerekli. Onun için bunların ikisi arkadaşlar destek hareket sistemimizin sağlığını koruması için gerekli olan faaliyetlermiş. Başka, güneş ışınlarından yeteri kadar faydalanılması. D vitamini kalsiyum kapısı gibi düşünün diyordum ben bunu size. D vitaminleri arkadaşlar kalsiyumların kemiğe geçişinde görev alacaklar. Ama biz D vitaminli besinlerle provitamin D şeklinde alıyorduk. TYT'de anlatmıştım bunu. Provitamin D'nin güneş ışığıyla aktifleşmesi gerekiyor. Onun için de günlük olarak en az yarım saatte olsa güneşe çıkmamız gerekiyor ki provitamin D'miz aktif D vitaminine dönüşsün. Bu şekilde kemik sağlığımız korunsun diye. Başka kemiklerin gelişmesi ve sertleşmesi için yani inorganik madde almamız gerekiyor. Kalsiyum, fosfor ve potasyumun yeterli miktarda alınması gerekiyor arkadaşlar. Anlattığım için daha da detaya girmiyorum. Kemiklerin oluşumu ve gelişimi açısından arkadaşlar A vitamini, C vitamini ve D vitamini de etkilidir diyeceğiz. Özellikle kasların sağlıklı gelişimi, kemiklerin sağlıklı gelişimi için A vitaminine ihtiyacımız var. A vitamini özellikle yenilenmede görev alıyor arkadaşlar. Yine kemiğe esneklik kazandıran C vitamini de günlük almamız gereken vitaminlerdir diyeceğiz. Bir de arkadaşlar kalsiyumun kemik dokuya geçişini sağlamak için, yine bağırsaklardan kalsiyumun geçişini sağlamak için D vitamini de gereklidir demiştim zaten. Bunların da mutlaka alınması gerekiyor besinlerle diyeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, destek hareket sistemimizi bu videoyla tamamlamış olduk. Bir ünite daha bitmiş oldu yani insan fizyolojisinde. Özellikle bu ünitede kaslar biraz daha yoğunluklu geliyor sorularda arkadaşlar. Ha diğerlerinden gelmiyor mu? Geliyor. ÖSYM daha önce kemik dokudan soru sormuştu. Kıkırdak doku yine gelebilir ama yüzeysel sorular gelir orada. Çok bilgi yoktu zaten. Ama kas sisteminden sorabileceği bir sürü şey var. Huxley kayan iplik hipotezi önemli, bantlaşmalar önemli. Düz kas, iskelet kas, kalp kası. Bunların birbirleriyle farklılıkları, bunlar önemli. Yani karşılaştırmaları önemli geliyor sorularda arkadaşlar. Sormuştu demiştik. Huxley hipotezini zaten çok soruyor. Sormuş yıllarca. Onun için ona da yine mutlaka bakıyorsun. Onu iyi öğreniyorsunuz arkadaşlar. Yine çizgili kaslarda kimyasal iletimle ilgili sıralama soruları gelmişti. Sırasıyla bileceksiniz.
O sinapslardan bahsettik ya, onlardan soru gelebilir. Yine arkadaşlar önemli kısım eşik değeri meselesinde ya hep ya hiç kuralları, merdiven etkisi kuralları, orada grafikler çizmiştik. Onlara lütfen dikkat edin arkadaşlar. Kas kasılması sırasında enerji kullanım sıralamaları, hangi moleküller harcanıyor, hangi moleküller açığa çıkıyor, yine onları bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Onun dışında kas tonusuydu. Terim olarak zaten bilmen gerekiyor. Kas sarsısı evreleri, bunları da bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Evet. <clears throat> Çok zor bir konu değil. Bol bol soru çözmeniz gerekiyor. Soru tarzı görmeniz gerekiyor. Zaten biz de bunlarla ilgili sorularınızı yükleyeceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bundan sonraki videomuzda arkadaşlar yeni bölüme başlayacağız. Nedir? Sindirim sisteminden devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.